Herkese merhaba. Bugün yine önemli konulardan biriyle birlikteyiz. E, sizi bilmiyorum ama lütfen paylaşın. E, benim bu perimenopoz sürecinde en çok canımı yakan, en yoran şeylerden biri e, öncelikle uykusuzluk. Düzenli olarak uykusuzluk yaşıyorum. Geceleri böyle üçte, ikide uyanıp bir daha uyuyamıyorum. Ateş basmaları, terlemeler vesaire sebebiyle. Ve yine bunların tetiklediği baş ağrısı, baş ağrısı atakları, migren atakları. Ben daha önce de migrenden rahatsızlık duyan bir insandım ama bu süreçte, bu perimenopoz sürecinde daha önce hiç deneyimlemediğim bir şey deneyimlemeye başladım. Uykudan migren ağrısıyla uyanıyorum. Yani korkunç bir şey. E, tabii ki bu da araştırdığım konular <laughs> arasında muzdarip olduğum için. E, sizler deneyimliyor musunuz? Nasıl gidiyor? E, paylaşırsanız çok sevinirim deneyimi paylaşmak adına. E, şimdi e, Profesör Ann McGregor, e, kendisi e, Britanya Menopoz Topluluğu'nun da üyesi, buraya kayıtlı bir doktor ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri bu konuda migren kliniğinde araştırmalar yapan bir kadın, e, bir hoca. Ee, özellikle de e, migren, özellikle bu bin dokuz yüz seksen sekizde e, yapmaya başladığı, migren kliniğinde yapmaya başladığı, günümüze kadar süren çalışmalarında şunu fark ediyor. Migren hastalığından muzdarip e, kişilerin e, büyük çoğunluğu kadın. E, ve kadınların yüzde kırk ikisi e, bu perimenopoz sürecinde bunu deneyimliyor. E, şunu tespit ediyor bu klinikte yaptığı çalışmalar boyunca. E, ne yazık ki bu yüzde kırk iki oran, çok büyük bir orandan söz ediyoruz. Migreni deneyimleyen kadınların e, büyük çoğunluğu yine e, her gün bundan muzdarip. Kimisi ara ara gelen ataklarla baş etmeye çalışıyor. E, ve şuna bakıyorlar, bunların e, tıp, e, tıbbi tarihlerine, geçmişlerine bakıyorlar, nasıl tedavi gördüklerine, yani dosyalarına. E, ve bu kadınların sadece e, yani büyük çoğunluğunun üçte birinin parasetamol gibi ağrı kesicilerle bunu geçiştirmeye çalıştığını görüyorlar. Beşte biri kodein içeren ağrı kesicilerle buna müdahale etmeye çalışıyor ve sadece beşte birine yine triptan reçete edildiğini görüyor Doktor McGregor, Profesör McGregor. Ee, yine inceliyor ve şunu e, fark ediyor. Aslında eğer bu migren atakları auralı ya da aurasız olabiliyor. E, bu migren ataklarına işte böyle gece terlemeleri, ateş basmaları vesaire de eşlik ediyorsa e, farklı yöntemlerle bunu ele almak ve tedavi etmek gerektiğini söylüyor. Şunu açıklıyor, yani neden bu süreçte özellikle kırklı yaşlardan itibaren kadınlarda migrenin arttığı, daha önce görenlerin e, ağrı ve sıklık seviyelerinin arttığını, daha önce migren yaşamayanların bu dönemde ilk defa migrenle karşılaşmaya başladıklarını tespit ediyor. Ve tabii ki hemen <laughs> başa dönüyoruz. Daha önceki videolarımızda paylaştığımız bu hormonal dalgalanmalar. E, bu hormonlardaki iniş çıkışlar e, migreni tetikliyor. Dediğim gibi özellikle geceleri de işte ateş basmaları, terlemeler vesaire gibi belirtileriniz varsa bunlar böyle zincirleme reaksiyon gibi iyice etkisini artırıyor ne yazık ki.
E, ve şunu söylüyor. E, normalde bu migren e, ataklarının e, perimenopozda başlayan ya da şiddetlenen menopoz sonrasında giderek azaldığı görülüyor. Fakat daha önceki videolarda da açıklamıştık. Evet, östrojen üretmeyi bırakıyor artık vücudumuz, üreme duruyor, menopozla birlikte kesiliyor. Fakat yumurtalıklarda östrojen seviyeleri oynamaya devam ediyor menopozdan bir süre sonra da. Dolayısıyla öyle hemen e, bitmesi de mümkün olmayabiliyor pek çok kadın için. Bir de şunun altını çiziyor. Tabii bu doğal olarak menopoza giren kadınlarla ilgili. Eğer cerrahi olarak menopoza girmişseniz, yani yumurtalıklarınız alınmışsa, rahminiz alınmışsa vesaire, o zaman e, ne yazık ki bu migrendeki azalmanın da e, seviye olarak e, düştüğünü fark ediyor. Peki ne yapılabilir bu süreçte diyor Doktor McGregor, Profesör Doktor McGregor. Ee, eğer e, bu tarz perimenopozun diğer belirtileri eşlik ediyorsa baş ağrılarınıza H R T yani hormon replasman tedavisine gidilebilir. Fakat burada da <laughs> şöyle bir yani şey gibi ya, kuyruklu bela gibi <laughs> çok sinirlerim bozuluyor araştırdıkça, öğrendikçe. H R T'nin bu süreçte migreni daha da arttırma, şiddetini artırma riski var. E, çünkü e, şuna bakılıyor. Mesela bu süreçte, perimenopoz sürecinde e, östrojen hormonlarımız üreme sürecinin ilk başladığı, yani o genç kızlık dönemimizdeki hormon seviyesinden daha yükseğe de çıkabilir. Çünkü bir dalgalanma var, hep düşük kalmıyor. Dolayısıyla işte R T kullanmak bir risk. Böyle durumlarda e, McGregor şunu söylüyor, e, H R T yerine tabii ki genel durumda kontrol edilerek, işte rahminiz duruyor mu, alındı mı vesaire bir sürü faktör var bunun içinde. E, o zaman şey yapılabilir, kombine e, kontraseptifler, yani e, hormon kombinleri, e, kadın doğum, e, doğum kontrol e, hapları, yöntemleri kullanılabilir diyor bu migrenle savaşabilmek için. Ama en nihayetinde iş şuna geliyor, dayanıyor. <laughs> Sabredeceğiz bu süreçte. Yaşam tarzı değişiklikleri daha önceki videolarımda da bahsettim. Daha önemli. Yani beslenmemize dikkat etmek, stresi yönetmek, düzenli egzersiz yapmak, o egzersiz tipleri de önemli tabii ki. Bunlar daha etkili olabiliyor bu süreçte H R T'den. Ah, daha ne çilemiz var acaba? <laughs> Çek çek bitmedi. Lütfen siz de deneyimlerinizi paylaşın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.